Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geçenki videomda bahsettiğim ama fırsat bulup da gösteremediğim bebek bakım çantasını göstereceğim. Birlikte güzelce yerleştireceğiz. Hem içine neler koyuyorum, neleri elimin altında olması gerekiyor, hani neleri daha çok kullanıyorum, onlardan da biraz bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde birazcık bu geceden bahsetmek istedim. Bugün bir ay üç günlük olduk ve sanırım bu zamana kadarki ikinci en kötü gecemizi geçirdik. Normalde çok düzenli olmasa da yine de gece uykularımız vardı. Gece uyuyordu. Ama bu sefer şöyle bir sıkıntımız oldu. Böyle tam doyduğunu hissetmediğim için çok böyle tok gibi görünmedi bana. Hani çok bir verimli emmemişti son emmesinde. Doktor da bana eğer hani doyduğundan emin değilsen, çok uyku halindeyse emdiğinde o zaman bir doz mama verebilirsin demişti. O yüzden ben de hani karnı tokken daha sağlıklı uyur, daha hani kaliteli bir uyku çeker, uzun uyur diye düşündüğümden birazcık mama verdim ve o mamayı tolere edemedi nedense. Bir hazımsızlık hani oldu. E, gazını çıkartamadı, kakasını yapamadı, hiçbir şekilde kusamadı, hani geğiremedi, hiçbir şekilde çıkış olmadı. Bir anda tıkandı çocuk. Meğersem sanırım tokmuş da ben hani fazladan vermiş oldum sanırım, hani bilmiyorum tabii hala daha. Ee, bir şekilde işte midesi semsert oldu, karnı semsert oldu, gazını çıkarmaya çalışıyoruz, yok. Masajlar yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, sıcak havlu koyuyoruz falan. Hiçbir şey fayda etmedi. Belli bir süre o şekilde saatlerce kıvrandı kaldı. Tam böyle kucağımda uyuyor, sakinliyor ya da bebek arabasında sakinliyor. Daha sonrasında tekrar sancılar başlıyor. Tekrar tekrar hani ağlayarak uyanıyor. E, zaten hani en uzun uykusu kırk beş dakika falan sürdü. kırk beş dakika uyuyor, yarım saat uyuyor. Tekrardan böyle kıvranarak geri uyanıyor. Çok çok kötüydü gerçekten. E, yani bu sanırım beşinci hafta atağı diye geçiyor. Beşin, böyle belli haftalarda e, ataklar oluyormuş. E, bu ataklardan ilki de beşinci haftada oluyormuş. E, büyüme atakları deniyor sanırım. Tam anlamıyla bilmiyorum hani e, nedenliğini. E, bu haftada da böyle bu tarz şeyler görülebilirmiş. Hani şey olarak beslenme düzeninde bozulma, uyku düzeninde bozulma vesaire. Bilmiyorum, belki de buna bağlıdır. Her neyse işte bayağı bir şeydi. Hani zorlandı gece boyunca. Ee, sabaha karşı e, saat kaçtı artık, hatta sabah sabaha karşı değil, yedi gibi falan en son biraz daha emdi. Ee, daha sonrasında yaklaşık bir kırk beş dakika uyudu. Sonra tekrardan e, geri kalktı. Sonra babası geldi zaten nöbetten. Hani onunla oyalandılar ettiler falan filan derken o zaman işte gazını çıkardı, kakasını yaptı. O zaman da çocuğum rahatlamış oldu. Çok çok rahatladı. Hani onu zaten yüz ifadesinden, hal, hani hal tavrından, rahat uykuya geçişinden anlayabiliyorsunuz.
E, ama hala daha şu an saatin e, saat kaç olmuş? sekiz çeyrek geçiyor. Hala daha uzun bir uyku hiç uyumadı. Yine en fazla uykusu bir saat falan oldu. Uyuyor, uyanıyor. Sonra birazcık böyle mızıldanıyor. Ondan sonra bir, bir şeyleri gösteriyorum. Bu kartları falan gösteriyorum. Bu zeka kartları var. Onlarla biraz ilgileniyor gibi yapıyor. Daha sonra tekrardan ağlamaya başlıyor ben acıktım diye. Yaklaşık bir saat kırk beş dakika, iki saat gibi falan ben beslemeye çalışıyorum. Hani iki saatte bir ya da bir saat kırk beş dakika dolunca, daha doğrusu böyle söylemek daha uygun oldu. Ee, beslenme düzenini o şekilde oturtmaya çalışıyordum. Ee, ama arada tabii kaymalar oluyor. Bu bebek sonuçta bir yeni doğan, hani tam anlamıyla şu anda e, oturmuş sayılmaz. E, bugün de hani birazcık karışık oldu. Hani olabildiğince o şekilde yapmaya çalıştım ama ağlayınca açlık ağlamasını artık ayırt edebiliyorum zaten. Demek ki hani verimli ememiyor ki aç kalıyor hani ve direkt de emmek istiyor uyandığında. Ee, yani bu şekilde geçti günümüz. Bundan da biraz bahsetmek istedim. Çok gerçekten şeydi, yorucuydu. Ee, onun için de benim için de. Çünkü ben de uykusuz kaldım. O zaten perişan oldu. Hani hem gaz sancısı, hem hani kakasını yapamıyor, hem işte böyle huzursuz var, uyuyamıyor. Gözüne uyku akıyor artık. O kadar uyku halinde ki ama o sancısından uykuya dalamıyor bir türlü. Çok çok kötü bir şey. Hani gerçekten İnşallah e, çok fazla uzun sürmez böyle şeyler. İçim gidiyor onu öyle gördüğümde çünkü. Ama sanırım da üç aya kadar böyle devam edecekmiş. Bu da ayrı bir durum bence. beşinci hafta atağı. Ataklarda farklı farklı çeşitleri varmış zaten. Böyle hafta hafta yani daha doğrusu. Onları da artık bir şekilde internetten bakıp ta- şey yapacağım, e, takip edeceğim. Uygulaması var. Bir de e, Harika Haftalar diye bir kitap var. Onları hani alacaktım normalde ya da indirecektim. Ama internette araştırdığımda buldum ücretsiz bir şekilde. O yüzden de şu anlık almaya gerek duymuyorum. Birazcık ilerlesin zaman o zaman bakarız diyorum. Neyse bakalım biz şimdi e, çantamızın düzenine geçebiliriz. Salona geldim. Bizimki uyuyor. Uyanmadan hemen ben bunu bir göstereyim size. Öncelikle e, bu e, şeyi, ne deniyor buna, düzenleyiciyi Trendyol'dan sipariş vermiştim. Aşağıya linkini bırakırım İnşallah unutmazsam. Unutursam da hatırlatın yorumda. Böyle gözleri var bunun bu şekilde. Şu ara bir e, bölüm olarak ben buraya koydum. E, burası kendinden. Bir de burasında da dış gözleri var. Çok kullanışlı. E, kesinlikle e, her annenin edinmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben çok hani faydasını görüyorum. Her şey çünkü elinizin altında oluyor. Peki ben neler koyuyorum? Onları da biraz göstereyim. İlk gözüne tabii ki olmazsa olmazımız ağız mendilleri. Çok miktarda koyuyorum. E, çünkü sürekli sürekli ya yere düşüyor ya işte ne bileyim kusmuk oluyor vesaire. Bir tane müslin örtü mutlaka burada bulunduruyorum. Her ihtimale karşı omzumuza alırken vesaire bir şekilde lazım oluyor. Bir tane çıngırağı var böyle.
Yapma.
İl- Hmm, tamam.
Uyanacak.
İlgisini çeksin diye hani koyuyorum, bazen hani ihtiyaç oluyor. Burası tamamen e, onun İlaçları, işte kremleri vesaire var. Bunları da göstereyim. Ee, önceki videolarımda bahsetmiştim. Ayağında bir e, batık var. Bu e, antibiyotikli krem. Bunu kullanıyoruz günde iki defa, sabah akşam. Pardon, üç defa, sabah öğle akşam. Bunu mutlaka en üste koyuyorum. Ee, burada şöyle bir kabım var. Bu kapta e, Philips Avent'in emziklerinden kalma bir kap. E, bunun içinde de benim e, gümüş göğüs uçlarım var, göğüs kapaklarım var. Bir de e, silikon göğüs ucu var. Bunlar benim kurtarıcım oldu. Şu anlık pek gümüş göğüs kapaklarını kullanmıyorum. İlk etapta çok fazla kullanmıştım. Ama silikonu hala kullanıyorum. E, çok işime yarıyor. Onu ayrı bir videoda anlatırım nedenini. Şu anda çok dağılmasın konu. E, damla olarak benim kullandığım damlaları ben size şöyle göstereyim. Normalde şu üç tane damlayı kullanıyordum. Ama şu anda sadece şu ikisine indik artık. Çünkü e, bunun içinde D vitamini var. Bu zaten kendisi bir D vitamini. O yüzden doktoruma danıştım ve doktorum da bana e, sadece Vigaia'yı kullan dedi. Ocean'ı şu anlık kes dedi. Çünkü ikisinde de D vitamini var. Günlük dozu aşmayalım diye. E, bu da gaz giderici damla. Yaklaşık on gündür kullanıyoruz. E, yani işe yarıyor mu aslında pek bilemiyorum. Çünkü günü gününü tutmuyor. Bazen çok rahat kendisi çıkartıyor. Bazen çok fazla sancı çekiyor. O yüzden çok emin olamıyorum şu anda. Biraz daha kullanmaya devam edeceğiz. Bunları şöyle yerleştireyim. Bunlar çünkü hep böyle her an emzirme esnasında, emzirmeden sonra ya da işte ne bileyim uyandığında saati geldiğinde direkt böyle vermem gerektiği için hani bir dolaba koysam, ne bileyim bir salonda kalsa şey olacak. E, arayacağım onu. O yüzden aramamak adına ilaçlarını da bu göze yerleştirdim ki daha kolay olsun bulmam diye. Onun dışında yüzünde maalesef ki isiliğimiz var ve çok ilerliyor. E, bunu ben araştırarak bulmuştum zaten Mustela'nın bu Stelatopia kremini. E, çok faydalı, faydalı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü sürdüğüm anda kızarıklık gidiyor iki üç dakika içinde. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bizim isiliğimizin kaynağını bir türlü kesemiyoruz. Çünkü ince giydirdiğimiz anda çok üşümeye başlıyor. Vücudu morarıyor. E, giydirdiğimizde de isilik basıyor vücudunu. Hangisini seçeceğimizi şaşırıyoruz açıkçası. Ne yapacağımı açık bilmiyorum yani. E, o yüzden de bunu sabah akşam kullanıyorum, sürüyorum. En azından sürdüğümde biraz çocuğun suratı rahatlamış oluyor. Bunu da işte iki üç gündür falan kullanıyorum. Bu da her zaman elimin altında olsun diye sürekli yanımda. Şöyle e, her ihtimale karşı o anda kalkıp gidemezsem e, şeye korbele diye korbele almıştık çünkü biz o şeyde yatak odasında. E, her an ona gidemezsem, teksem, hani belli bir süre burada kalmam gerekiyorsa bu bebek bezi torbasına koyuyorum. Koku yapmıyor çünkü bu e, pudra kokulu. İçine katıp ben onu e, bağladığım anda hiç de koku yaymıyor etrafı. Salonda da geçici olarak bunu kullanıyorum. Sonra kalkıp gittiğimde de korbele atıyorum.
E, Mustela'nın bu seti, setin içindeki e, şey body losyonu. Çok şey memnunum bundan da. Çok güzel bir yapısı var gerçekten. Yumuşacık. E, genelde e, duştan sonra, her duştan sonra sürüyoruz mutlaka. Duş dışında da e, böyle mesela o sırada hava iyiyse, içerisi iyiyse, keyfi yerindeyse vücuduna e, bezini değiştirirken de sürdüğüm oluyor. Sık sık kullanıyorum yani bunu. Çok da memnunum. Bunu da e, yumuşak kulak çubuğu. E, bunu da henüz hiç kullanmadım. Neden aldığımı da bilmiyorum. <laughs> Evde bulunsun diye almışım. Bunu da çantada bulunduruyorum. Hani anlık bir şey, neye ihtiyacım olur hiçbir fikrim yok ama çantaya atmışım. Şu anda ben bunu da çantaya atmışım. Neyse. <laughs> Bu da böyle kalmış çantada işte, çaktırmayın. Şimdi en önemli göze geldik. En çok kullandığım göz zaten burası kesinlikle. Ee, ana malzemelerimiz, e, bezimiz, ıslak mendilimiz, alt açma örtümüz ve e, pamuğ, temizleme pamuğumuz. Burada hepsi de mevcut. Ee, şöyle bir şey, bezle alakalı ben e, bilgiyi başka bir videoda vereceğim. Şu anda çok uzun olsun istemiyorum, video sıkmasın sizi. E, şu anda kullandığım Sleepy e, ama biraz da Prima'ya kayacak gibiyiz, bakalım. Onu da anlatırım başka bir videoda. Ee, şeyde Baby Me kullanıyoruz alt açma örtüsünü. Bunu da ikiye kesiyoruz ortadan ki e, bayağı hani paketi ikilemiş oluyoruz. İki katına çıkarmış oluyoruz. Çok memnunum. Bayağı da kullanışlı yani, kullanıyorum bunu. Bu göz de bu şekilde. Ha, şey de koymuşum buraya. E, göz petleri de koymuşum yedek olarak. E, son olarak da bu gözleri, cepleri göstereyim. E, biliyorsunuz baş, ben videomda göstermiştim. E, bu termometreyi almıştık biz. Şöyle göstereyim. otuz altı altı. Ee, yani şu anlık çok şükür Allah'ıma kullanmaya gerektirecek bir şeyimiz olmadı ilk gün dışında. Ee, şu anlık evde duruyor bu. Ee, burada ikinci gözde de en çok kullandığım ikili var tabii ki de. Ee, Mustela'nın bebek yağı ve pişik kremi. Bunu da her bez esnasında, bez değiştirme esnasında dönüşümlü olarak kullanıyorum. Bir de e, bu Chicco'dan aldığım çok tatlı tarak. Bunu da mutlaka e, her gün saçını taramaya çalışıyorum. Çok yumuşak, hoşuna da gidiyor zaten. Yani benim çantam bu şekilde. Ağzı da böyle kapanıyor ama ben çok doldurduğum ve ekstra bir göz yaptığım için tam anlamıyla kapatmıyor. O yüzden de kullanmıyorum. Bu şekilde duruyor. Ee, yani benim çanta düzenim bu şekilde. Ben bu çantayı öneriyorum gerçekten annelere. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Farklı şekilde e, böyle çeşitleri var ama en uygun fiyatlısı da buydu açıkçası. Bence de çok kullanışlı. Tabii ki düzenini kendi elinize göre ayarlayabilirsiniz. Hani hangi şeyleri daha çok kullanıyorsanız içine ona göre düzenleyebilirsiniz. Ben en çok bunları kullanıyorum ve bu şekilde yaptım düzenini. E, aşağıda isteyenler bana yoruma yazarsa linkini bırakırım. Çünkü unutabilirim. Ee, çok fazla böyle şey değilim. Ee, videolara haşır neşir değilim. Bu edit olaylarına falan eşim yapıyor, eşim ilgileniyor. Ben bebişle ilgilendiğim için. O yüzden isterseniz link bırakabilirsiniz.
Heh.
İsterseniz link bırakabilirsiniz.
Siz link bırakın, biz yorum atarız.
<laughs> Ya kafam bir milyon. O kadar uykusuzum ki gerçekten. Ne dediğimi bilmiyorum şu an. Ne diyordum ben? Heh, isterseniz eğer yorum yazabilirsiniz. Link bırakırım size. Ee, bu arada her videoda olduğu gibi yine kargom geldi. <laughs> O kargoyu da sizlerle birlikte açayım. Şimdi gidip alayım balkonda. Bizimki biraz hareketlenmeye başladı. Ben de hızlıca bunu bir açayım. Neresinden dersem. Hmm. Bir nemlilik mi? Hey, akmış.
Ne o? Akan?
Eyvah eyvah eyvah. Deterjan.
Yapma ya.
Vallahi akmış. Bayağı kötü paketlemişler. Yani hiç koymasaydınız daha iyiydi. Ay rezalet. Evet, ben bunu almıştım. <laughs> Almasaymışım keşke. Mahvolmuş ya. Ya bu Siveno Baby'nin doğal çamaşır e, sabunu. E, yirmi beş yıkamalık diyor. yedi yüz elli milimlik. Bir de bunu aldım. Dudak koruyucu Siveno'nun yine. E ya bu Siveno'nun e, çamaşır sabununu neden aldım? Şöyle bir şey. Bu istelikleri acaba dedim yumoş alerjisi falan mı dedim. Ben yumoş çok miktarda kullanıyorum çünkü çamaşırlara. O yüzden de bir deneyeyim dedim. Hani persilli yumoş kullanıyorum. Onları biraz keseyim, ara vereyim. Bu Siveno'nunki de indirimdeydi. O da doğal içerikli. Ee, normalde şey Green Clean kullanıyorum bebek şeyler için, eşyaları için. O biraz pahalı olduğu için bu Siveno da çok uygun fiyatlıydı. Ondan aldım. E, kendi çamaşırlarımızı onunla yıkayacağım. Bakalım hani bir farklılık olacak mı? Çünkü e, kucağıma aldığımda bunun isilikleri çok artıyor. Yani kucağımıza aldığımızda, bize temas ettiğinde, vücudumuza, üstümüzdekilere temas ettiğinde direkt isilik basıyor çocuğa. Kıpkırmızı oluyor bütün her yeri, ciğer gibi oluyor. O yüzden de hani bir deneyelim dedik. Belki ondan kaynaklıdır. Eğer öyleyse de o doğal içerikli olduğu için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir deneyelim. Ben size yine paylaşırım bilgiyi. Ayrıca bir de benim dudaklarım çok aşırı derecede kurumaya başladı doğumdan sonra. Hiç böyle şey kalmıyor. Sürekli çatlıyor. Nemlendirme ihtiyacı duyuyorum ama sürekli çocukla temas halinde olduğum için o yüzden de bu Siveno'nun yine dudak koruyucusunu aldım. Hiç kokusu falan yok. Direkt sade nemlendiriyor, yumuşatıyor o kadar. Yani öyleymiş, öyle yazıyordu. O yüzden de onu aldım. İnşallah onun da faydasını görürüm. Benim videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.